Biliyorsunuz ki üreticiden tüketiciye herkes yem ve süt fiyatlarından yana dertli. Bir belirsizlik olduğundan söz ediliyor. Bu belirsizliğin akıbeti ne olur? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi sütle ilgili şöyle bir şey var. Aslında sütle ilgili bakanlığın açıklamış olduğu bir referans fiyatı var. 2.8. Bu şu anlama geliyor. En düşük fiyat anlamına geliyor. Referans fiyatı. Yani bunun üzerinde süt üretenler sütünü satabilir. Almak isteyenler de bu fiyatın üzerinde alabilir. Dolayısıyla bu 2.8 fiyatı yani bir bakıma taban fiyat olarak değerlendirilmeli ve bu şekilde üreticiden süt alan işte gerek birlikler, gerek şirketler ya da süt toplayıcılar, o aracı dediğimiz kesimler 2.8'in altında bu işletmelerden, bu çiftliklerden sütü almamaları lazım. Onun üzerinde ne kadar alırlarsa onlar kendi bilecekleri bir şey. Biz Tarım Bakanlığı olarak daha önce de farklı ürün çeşitlerine bu tip fiyatlar açıklamış olduk. Yani referans fiyatı açıklıyoruz. Yani kuru üzümle ilgili açıklama yaptık. Fındıkla ilgili 17 ürüne daha ürün hasat dönemine gelmeden referans fiyatı açıklıyoruz ki üreticimiz mağdur olmasın. Bu süt referans fiyatı da bu anlama geliyor. Dolayısıyla biz burada üreticimizin asıl hedefimiz üreticimizin en az minimum 2.8'den sütünü pazarlayabilmiş olması.